Gece Gündüz'den merhaba. Bugün size Beşiktaş Belediyesi Akatlar Kültür Merkezi Melih Cevdet Anday sahnesinden sesleniyoruz. Tiyatrodan sinemaya, televizyona çok yoğun bir gündemimiz var. Ve iki de değerli konuğumuz var, Timuçin Esen ve Devin Özgür Çınar. Hoş geldiniz. Ee, birazdan e, Zeliha Berksoy'un rejisiyle on beş Mart'tan itibaren sahneleyeceğiniz Mikado'nun Çöpleri üzerine konuşacağız. Televizyondan konuşacağız, sinemadan konuşacağız. Konuşacak çok konumuz var yani. Önce dilerseniz Gece Gündüz'ün başlıklarına bir göz atalım.
Yarın bana gidiyorum.
Diziler, sinema filmleri ve şimdi de tiyatro sahneleri. Timuçin Esen ve Devin Özgür Çınar'la yeni oyunları Mikado'nun Çöpleri,
Bitir sözünü kızmıyorum hiçbir zaman.
Dormen Tiyatrosu'nun ellinci sanat yılı için düzenlenen özel geceden izlenimler ve Nürnberg'de bu yıl on birincisi düzenlenen Türkiye-Almanya Film Festivali ödül töreninden notlar. Gece Gündüz başlıyor.
Timuçin Esen ve Devin Özgür Çınar. Ee, önce isterseniz biraz tersten başlayalım ee, ve böylece Mikado'nun Çöplerinin seyirciyle buluşmasına kadar gelecek süreç daha iyi e, akıllarda yer etsin. E, televizyondan başlayalım istiyorum. Televizyon dizilerinde her ikiniz de rol alıyorsunuz. Hem de çok başarılı projelerde rol alıyorsunuz. E, televizyon dizilerinin sektörü beslediği, hem Yeşilçam'ı beslediği hem de bir anlamda tiyatro sanatçılarını ve belki buradan yola çıkarak tiyatroyu da beslediği, beslediği bilinen bir şey. Ama yine de bu dizi furyası hakkında olumlu olumsuz, oyunculuk açısından bakıldığında olumlu olumsuz görüşler oluyor. Ne diyeceksiniz?
Tiyatro oyuncularının dizilerde oynaması ile ilgili olarak mı yoksa bu kadar çok fazla dizinin çekilmesi?
Bir bütün düşünce yani, evet. Hepsini iç içe sokabiliriz.
Ee, tabii hiçbir şey tek taraflı değil yani iyi tarafları olduğu gibi kötü tarafları da var yani e, çok fazla iş olduğu için iş, işin kalitesiyle ilgili e, çok iyi şeyler söyleyemeyiz ama oyuncular açısından bir noktada biraz da aslında e, deneyim, e, pratik oluyor yani oyunculuk oyunculuk aslında nerede olursan ol, hani sen hangi senaryo, senaryonun el verdiği kadar, işte o projenin el verdiği kadar elinden en iyi gelen en iyi şeyi yapmak, e, yapmayı istersin yani e, ama çok çok geniş bir açıdan baktığımız zaman belki on sene sonra çok kötü bir şey olarak anılacak da olabilir bu dizi furyası, bu kadar çok dizi çekilmesi.
Hı hı. İyi şeyler sonuçta kötü olarak anılmayacaktır. İyi şeylerin çoğalması da her zaman için e, iyiye doğru götürecektir diye düşünüyorum.
Evet, evet.
Oyunculuk açısından şöyle bir tehlike var mı peki? E, dizilerdeki karakterlerinizle o kadar özdeşleştiriliyorsunuz ki e, bir süre sonra yaptığınız başka işlerde, yine televizyon olsun, sinema olsun ya da özellikle tiyatro, e, seyircinin sizi öyle görmesi gibi bir tehlike e, doğuyor mu acaba?
Vallahi olabilir böyle bir tehlike ama e, çok da önemli bir tehlike mi bilmiyorum. Yani böyle bir şey olabilir ama bunlar herhalde aşılacak şeylerdir. Yani aşılmayacak. Yani bu, bu bence şey bir tartışma. Yani çok gerekli gördüğüm bir tartışma değil. Bu bir ülkede, herhangi başka bir ülkede böyle tartışmalar yapılmıyor. Televizyonda diziler var ve diziler olacak her ülkede. Tiyatro var, sinema var. Bunlar bütün taşlar yerine zamanla oturacaktır. Yani tabii ki belki bunların üzerinde konuşmak, daha iyiye götürmek açısından olumlu olabilir ama tahmin ediyorum ki yani herhangi bir ülkedeki bu tip alanlardaki taşlar zamanla yerine oturur. Kalite de yükselir. İyiler kalır, kötüler elenir. Ee, ve tabii kadrolar yetişiyor bu sayede.
Ama para konusunda söz vermiştim.
Hı hı.
Ülkemizde yeteri kadar kadro yok,
Borç demiş.
Tamam, söz.
altyapı yok. Televizyon, sinema için.
Vallahi çok özledim ben Süpermen'i.
Bütün bu pratik oluyor esasında bu
Babasını sordum.
Yarın işten çıkar.
ülkedeki bu işle ilgilenen teknik elemana, oyuncuya, herkese.
Ee, şeyde katılıyorum yani.
Bence
Ee, sonuçta ama tartışmak değilse de en azından üstünde konuşmak o dediğiniz gibi zamanı lehimize çevirecek. Belki bu anlamda iyiye gidişte zamanı hızlandıracak e, bir şey diye düşünüyorum. O yüzden belki bunun peşinden gitmemek ama arada bir konuşmakta fayda var galiba bunu. E, zaten e, seyirciler de sizleri izlemeye geldiklerinde e, içinde bulunduğunuz oyunun ya da filmin ya da yeni bir başka televizyon projesinin içine e, oyunculuklarınız sayesinde, iyi oyunculuklar sayesinde hemen adapte olabiliyordur diye düşünüyorum. İyi oyuncu da onu başarıyordur diye düşünüyorum. İyi oyuncu deyince hemen tiyatroya geçmeden bir başka tiyatro haberiyle virgül koyalım sohbetimize.